Arkadaşlar merhaba. Volkan ben. Tarih 2022. Katılım evle alakalı bir durumu paylaşacağım. Mağduriyetimi, pişmanlığımı. 2019'da ben bunlarla tanıştım. Katılım evle. Yani birileri beni önermiş, beni aradılar. Muhtemelen siz de çoğunuzu ararlar zaten. Sizi ikna edebilmek için sürekli ararlar böyle. Sizi ikna olun diye. Sizin böyle sizle merhametli konuşurlar, İslamcıl konuşurlar, muhafazakar, samimi, dürüst. Bu şekilde konuşurlar. Tamamen sizi ikna edebilmek için ve sistemin içine sokabilmek için. Bunlar beni de ikna etti. Ben de inandım. Ben de kandım bunlara. Şu an çok pişmanım ama artık iş işten geçti. Size anlatıyorum durumu. Neyse 2019'da sisteme girdik. 250 bin liralık bir proje. 250 bin TL. Sisteme girerken hani ben düşünüyordum. 250 bin lira 3 sene sonunda çıkacak. 3 sene içinde de çekilişler oluyor. Senede 2 defa sanırım çekiliş oluyor, evet. Ama bu çekilişlerde benim ismim hiç çıkmadı. Bu çekilişlerde yazan isimler gerçek mi, hayali bir isim mi, hayali bir karakter mi, gerçek bir kişi mi, şahıs mı bilmiyorum. Ondan emin değilim. Bilmiyorum, sadece şüphe ediyorum. Hiçbir zaman bana çıkmadı o çekiliş. 3 senenin sonuna geldik. Şu an 4 ay var teslim tarihine. Neyse teslim tarihi yaklaştı. Ben de artık böyle araba bakıyorum veya arsa bakıyorum. Hani ne alabilirim diye. 250 bine zaten ev kalmadı biliyorsunuz. Neyse bunlarla görüştüm. Bu ev arabayla alakalı. Bunlar bana dedi ki sistem değişti. Biz BDDK lisansı diye bir şey aldık. Ne lisansı artık onu aldık. Devlet güvencesi falanlar filanlar. Sadece ev alabilirsiniz. 250 bin liraya ev var mı? Yok. 250 ev yok diyorum, ben ne yapacağım, mağdurum. Bizlik bir şey değil. Biz bir şey yapamıyoruz. İyi de tamam, ben ne yapayım? Ben 2019'da sizin sisteminize girerken, sizden sözlü onay alırken siz bana dediniz mi bir iki sene sonra bir lisans gelecek. O lisanstan sonra siz arsa veya araba alamayacaksınız dediniz mi? Demediniz. Benim suçum ne? Yanan kim oldu? Ben yandım. Onlar ne oldu? Kazanıyor şu an. Neyse sistemden çıkmak istedim. Sistemden çıkarken bir de tabii benim ailevi, babam bir rahatsızlık geçirdi. Raporlarımız da var. Engelli kaldı babam. Raporlarımız da elimizde var. Yani bunlara şey düşündüm ben de artık. Zaten dedim ev alamayacağım. Ev alamıyorum. Sistemden çıkayım dedim hani. Neyse gittim bunlarla görüştüm. İlk başlarda benimle böyle çok iyi konuşanlar, merhametli, çok böyle aileden biriymiş gibi konuşanlar o zaman değişiyor arkadaşlar. O zaman işin gerçeklerini anlıyorsunuz. Ha, tamam diyorsunuz. Ben nereye geldim? O zaman ışık yanıyor. Neyse ben çıkmak istedim. Bunlar şeyi vermek istemiyorlar. Katılım bedelini vermiyorlar. Hani çıkarsanız katılım bedeliniz yanar. 23 bin lira falandı. 250 bin lira için o zamanlar 23 bin lira falandı. Katılım bedeli vermiştim. Küsurat olabilir, tam aklımda değil.
Bunlar bana diyor ki katılım bedelinin hepsini yakarız. Yani 23 bin liranın hepsini yakarız. Diğer geri kalan ödediğin taksit tutarlarını da artık ne zaman veririz belli değil. Onu bilmiyorum. Ne zaman parayı geri alırım? Artık kaç ay sonra alırım o belli değil. Bunlarla bu şekilde görüştüm. Gebze şubesinde, katılım evimde. Telefonla da görüşüyoruz. Ha bir de bu arada sürekli şeyler değişiyor. Sizle görüşen temsilci sürekli değişiyor. Bir o oluyor, bir öbürü oluyor, bir öbürü oluyor. Yani sürekli bu değişiyor. Muhtemelen benim düşüncem sizinle uğraşmak istemedikleri için, yani sizi böyle psikolojikmen yıldırmak için, benim düşüncem bu. Ben bu şekilde düşünüyorum. Sürekli birileri değişiyor. Ben sürekli farklı kişilerle iletişim kuruyorum. Sürekli farklı kişilere derdimi anlatmaya çalışıyorum. Neyse bunlarla anlaşamadık. Ben şeye gittim. Arabuluculuk bürosu var. Avukat falan. Onlarla görüştüm. Arabuluculuk bürosuna durumumu anlattım. Dedim böyle böyle. Bunlar bana sisteme girerken hani arsa alamazsın falan filan demediler ama sonradan 2 sene sonra arsa alamazsın diyorlar dedim. Yani ben mağdurum. Ben sisteme girerken bu şekilde girmedim. Neyse bunların avukatı geldi. Katılım evim avukat göndermiş bir tane. Ayrıca bu avukat da farklı bir isimle geliyor. Onu sonradan öğreniyorum. Yani kendi kimliğiyle gelmiyor. Başka bir isimle geliyor size. Orada da yine bir lan ben nereye düştüm diyorum. Kimlerle muhatap olduk. Yani ilk başta güvenerek girdiğim adamlar hep soru işareti bıraktı. İşin içine girince anlıyorsunuz arkadaşlar. Siz de bu durumlara düşerseniz anlarsınız. Ya diyorum ki avukata ben zaten mağdurum diyorum. Bakın babam engelli kalmış. Raporlarımız elimizde. Yani bana bir çıkış yolu gösterin. Hani ben 23 bin lira kolay bir para da değil. Az bir para da değil. Niye hepsini kesiyorsunuz? Hadi yarısını kesin illa bir şey kesecekseniz. Yok. Hepsini keseriz. Yani bu tarz konuşuyor benimle. Cümleleri tam böyle değil. Hani istediğin gibi şikayet edebilirsin. İstediğin mahkemeye gidebilirsin. Yani parayı geri alamazsın. Bu tarz konuşuyor. Dediğim gibi cümleleri tam böyle değil. Bu tarz konuşuyor. Özet geçiyorum size. Video çok uzamasın. Falan filan oradan da bir sonuç alamadık. Neyse ondan sonra bir devir etmeye çalışalım dedik. Hani başka birine devir edelim. Devir almak isteyenler vardı. Devir etmek istedim. Normalde devir o eskiden oluyormuş. Lisanstan sonra olmuyormuş falan filan. Ben yine zaten eskide girdim. Lisanstan önce girdiğim için olması lazım. Gene yok mok. Hep böyle yokuşa sürerler sizi. Hep böyle rampa. Yani yılın sistemden yılın kendi hakkınızda çıkın gidin. O giriş ücretiniz de, organizasyon ücretiniz de, katılım bedeliniz de bize kalsın. Siz çıkın gidin. Benim düşüncem, onların beklentisi de bu. Ben hala çıkmadım, sistemden ödüyorum. Neyse devredecek bir arkadaş bulduk. Zabıta kendisi. İsmini vermeyeyim neyse. Tamam her şey imzalar atıldı. İşte dilekçesini yazdı falan filan, ben yazdım. Hani devredeceğiz ya artık. Hani ben kurtuluyorum onlardan.
Bunlar bu sefer şey çıkardı. Yok dedi, devir alacak kişinin sabıkası falan filan. Yani neyse dedim, sabıkası temiz biri var. Onu getireyim dedim. O da almak istiyor. Ona devredelim. Yok diyor, hakkınız doldu. Buyur. Hakkınız doldu. Yani demek istediğim o ki bunlarla iş yapılmaz. İşin içine ben girdim. Şu an ben size durumumu anlatıyorum. Siz de girerseniz, bu tarz şeyler yaşarsanız, bakın ileride kazası var, hastalığı var, her şeyi var. Yani dikkat edin. Sisteme girerken hep iyi konuşurlar sizinle böyle. Çok iyi konuşurlar. Sizi ikna edebilmek için her şey güzel anlatılır. Ama bir sene sonra, 2 sene sonra, 3 sene sonra hep asgari ücret artıyor. Fiyatlar artıyor. Alacağınız araba, ev iki katı oluyor. Yani boşuna siz kürek çekmiş oluyorsunuz. Boş boşuna hiçbir karınız yok. Katılım evimden bir sonuç alamadık. Mecburen artık elimde olanları da satıyorum. Bir şeyler var. Onları satıyorum. Taksitleri ödemek için. Artık mecbur bırakıyorlar yani. Mecburen ben sistemden çıkmayacağım. Kesinlikle katılım evimin beklediği bu. Sistemden çık, 23'ü bize bırak diye düşünüyorsunuz. Ama öyle bir şey olmayacak. Ben bu sistemden de çıkmayacağım. Ödeyeceğim. Alırım bir şekilde, Allah büyüktür. Ben Allah'a inanıyorum. Allah büyüktür. Yani siz bana girerken böyle çok merhametli falan davrandınız ama çok İslamcıl, çok muhafazakar, böyle hep olumlu şeyler konuştunuz ama iş gerçeğe binince öyle değilsiniz. Samimi olduğunuzu düşünmüyorum. Farklı kişilikler olduğunuzu düşünüyorum. İşin içine girdikten sonra bunu ben gördüm. Bu videoyu da çekmemin amacı herkes sizin gerçek yüzünüzü görsün. Arkadaşlar, ben numaramı da bırakacağım. Daha detaylı bilgi almak isterseniz arayın beni, görüşelim. Ben size bütün sistemi anlatayım.